Uğurcan'ın bakışıyla kızınındaki hisler, hissiyatı sözlere dökmemi istedi. Ben de nereden bileceksiniz fonuyla beraber siz nereden bileceksiniz evladın ne olduğunu? Ezgi ile geldi. Gizemli bir çocuktu aslında. Adı Ezgi Gizemli. Ruhumdan ruhunu aldı. Adaletli çocuktur benim çocuğum. Bazen kızarım. Yeri gelir bir hafta telefonlarını açmam. Ama bilirim. Tütsüler yakar, onun kokusunu ararım belki. Onun mutluluğuyla mutlu olurum. Onun varlığıyla varlığımı anlarım. Ezgim, bir şarkının nakarat cümleleri gibi. Gizemim, ruhumdaki gizemli sevgim gibi. İlk doğduğum günler aklıma geliyor bazen. Minicik elleri vardı. Ara sıra ağlardı, hırçındı. Ateşlenir yatağın ucuna. Bakardım gözlerimle. Ne güzel bir varlık derdim. Gizli gizli sevdim kızım seni. Hani uzak durdum diye ne olur bana kızma. Öyle gerekiyordu. Mutluluğu gözlerinde gördüğüm zaman bir martının özgürleştiği gibi ruhum özgürleşiyor. Bir ağacın yeşillendiği gibi yüreğim yeşilleniyor. Gizemim ne olur bana kızma. Yanında olamadığım günler için ne olur ruhumu ve özlemlerimi yazma. Anlatamıyorum ya da anlayamıyorum. Gençliğimdi, kaybettiğim günlerimi arıyorum. Sensiz geçen her günlerimi. Bazen gözlerim donuyor, yanıyorum. Şimdi binmişim bir sandala. Hayatını almışsın Samet'i de, mutluluğu da. İstiyorum ki benim kızım merhametlidir. Samet'le mutlu olsun. En güzel yuva onun olsun diyorum. Bazen adaları izliyorum.
Kızımın sevgisini bir tütsüyle kokusunu hissetmek istiyorum. Sarıldığım zaman evladım deyip doyasıya sağa solunu sıkmak istiyorum kız. Bakma bana öyle. Yabancı gibi durma. Ana yüreği bu. Yanar ya. Ana nedir biliyor musun? Karşılıksız sevmek. Ana nedir biliyor musun? Var olduğunu bilerek sineye çekip yanına gelememek. Bazen durgun bir bulut olurum ben. Kapatırım herkese. Bir tek senin telefonlarını beklerim. Kızım, okuldan çıktın mı? Ne yapıyorsun? Diye sorarım. İşte kızım, ben Uğur'um, sen de benim canımsın. Bazen ezgim olur, bir bağlamanın, bir sevginin arkasında durursun. Diyorum ki kendime, dünyadaki en güzel şey Gizem'in ezgisiyle var olabilmekmiş. Bütün yüreğimdeki sevgiler senin olsun. Hayatımı gerekirse yoluna hal olup sereyim. Gerekirse mutluluğun için yüreğimdeki bütün yangınları içime basayım. Ama kızım, şunu bil. Seni karşılıksız seviyorum. Senin varlığını seviyorum. Senin heyecanla bir şeyler anlatmanı seviyorum. Telefon çaldı, bir tanem aradı diyorum yine. Gizemcik aradı. Bak maymuna bak diyorum içimde. Benim maymunumsun biliyorsun değil mi? Dokunma benim yüreğime. Orada sadece sen varsın. Dokunma benim özlemlerime. Orada sadece sen varsın. Dokunma benim merhametime. Sadece orada sen varsın. Dokunma benim adaletime. Adalet kızım var benim. Hakkını arayan, mutluluğunu arayan yaşama kaynağım. Ezgi Gizem diyorum. Mutluluğu sende bulup sende veriyorum. Şunu bil, hayatımın sonuna kadar hep seni seviyorum. Kızım, seni çok çok seviyorum.
Wow. Çok duygulandırdın beni. Çok teşekkür ediyorum.